Herkese merhabalar. 8. sınıf matematik dersime hoş geldiniz. Doğrusal denklemler 79. testte devam ediyorum. Düşündüren test. Hadi başlayalım vakit kaybetmeden. Şekilde hareketli bir koordinat düzlemi gösterilmiştir. İlk olarak A noktası işaretleniyor. A noktasının koordinatları 2'ye 1 olarak belirleniyor. Daha sonra koordinat düzleminin orijini taşınarak, orijin taşınan birisiymiş, taşınıyor. Taşınarak ilk taşımada A noktası A üssü 4 eksi 1, ikinci taşımada, üçüncü taşımada demiş. Birinci, ikinci, üçüncü taşımada orijin sırasıyla hangi noktalara denk geliyor diyor. Şöyle yapacağız. X 4'e eksi 1 olduğuna göre orijin burada. A noktası şu an orijinin 2 sağında gözüküyor. Ama 4 sağında olması için bizim orijini 2 sola götürmemiz lazım. 1, 2. Orijin şurada olursa, yani bizim orijinimiz şu hizada olursa 1, 2, 3, 4. 4 birim sağa düşmüş olur. Tamam, yani şu hizada gidecek. Sonra ordinata bakmak durumundayız. Orijin burada durursa A onun tepesinde duruyor. Dolayısıyla Y 1 oluyor, pozitif. Eksi 1 olabilmesi için orijinin altında kalması lazım. 1 altında kalması lazım. Yani 1 yaptım mı ondan aynı hizaya geliyor. 2 buraya geldiği zaman orijin. Gördüğünüz gibi yapılanın tersini yapacaksınız yani çocuklar. Böylece 4'e eksi 1'e gelmiş oluyor. Yani orijin ilk taşımada 2 olacak. İlk taşımada 2'yi veren tek şık da Bursa. Dolayısıyla diğerlerine bakmanıza gerek de yok. Doğru cevabımız B şıkkı. Volkan koordinat sistemini uzun kenarı 8, kısa kenarı 5 birim olan ABCD dikdörtgenini yukarıdaki gibi çizmiştir. Buna göre dikdörtgenin köşelerinin koordinatları hangisindeki gibi olabilir demiş. Volkan koordinat sistemini uzun kenarı 8, kısa kenarı 5 birim çizdiyse şuranın 8 olduğu zaten belli. 6 buradan, 2 buradan 8. Şurası 5 olacaksa şayet şu kısım 5, o zaman şu kısımda 5. Yani şu koordinatla x'in üzerindeki şu koordinat şu hiza arasındaki farkın 5 olması gerekiyor. Yani bu ne demek? C'nin apsis ile şurada yazacak olan sayıyla, ki ona ne diyelim? X diyelim. D'nin apsisi arasında 5 birim olması gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Ardından B'nin ordinatı 6 ise A'nınkinin de 6 olması gerekiyor. 6, 6, 6, 6, 6, 8 demiş. C gitti. 6, 6. A, B, D olabilir. Ne demiştim? C'nin ordinatı ile D'nin ordinatı arasında 5 fark olması gerekiyor. C, 3, D, 8, 5 fark burada var. Burada yok. 1'e 3. Burada yok. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır.
Koordinat sistemi üzerindeki K ve L noktaları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre K noktası kaçıncı bölgededir? K ve L noktalarının apsisleri toplamı, apsisi ilk yazılandı. X, Y, X, Y. Apsisler yani A ile C ilk yazılan A artı C eşitmiş. K noktasının ordinatının iki katı. K noktasının ordinatı, ordinat demek Y demek, iki katıysa 2B. K noktasının ordinatı yani B, L noktasının ordinatından 2 fazladır. L noktasının ordinatı D. Bundan 2 fazlaysa D artı 2 deriz. L noktasının apsisi yani C. K noktasının apsisinden 16 fazladır. K noktasının apsisi kim? A. K ve L noktaların koordinatlar. Koordinatlar bütün noktalar demektir gençler. A artı B artı C de 22'ymiş. Buradan birlerinden yola çıkarak diğerlerini bulacağız. Bunu yaparken herhalde ya B'yi kullanabiliriz. En çok kullananı olmuş ya da A'yı. Burada hatta C de kullanılabilir. Bunda kullanılanlara bakarak, en çok birbirinin cinsinden yazılmışlara bakarak karar verebilirsiniz. Mesela şunu kullansam olur mu diye bakıyorum. C gördüğüm A artı 16. Herkes A cinsinden yazmak istesem. Bunu gidiyorum ilkinde yerine yazıyorum. A artı C gördüğüm yere A artı 16 yazıyorum. Eşitmiş 2B'ye. Yani 1A 1A daha 2A. 2A artı 16 eşittir 2B. İkişer tanesinin toplamı 2B ise bir tane B 2'ye bölün A, 2'ye bölün 8. Bir tanesi A artı 8'dir. İki parantezini alırsanız görürsünüz. B A artı 8'miş. C A artı 16'ymış. Bir de gidelim mesela bu bulduğumuzda şurada yerine yazalım. Yerine yazıyorum. D artı 2 yazıyorum. B A artı 8'miş. B eşittir. A artı 8 eşittir. D artı 2. Yani burada B gördüğüm yere A artı 8 yazdım. Herkes A cinsinden yazacağım için. Kimin cinsinden yazacaksam yazacağım kişiyi yalnız bırakmam lazım. D'yi A cinsinden yazacağım ya. Yalnız bırakmam lazım A'yı. Burada D'yi pardon. Eksi 2 diye karşıya geçti. A artı 6 al sana D yalnız kaldı. D de A'nın 6 fazlasıymış. Şurada yerine koyuyorum hepsini. A gördüğüm yere A. B gördüğüm yere ne yazacakmışım? A artı 8. C gördüğüm yere ne yazacakmışım? A artı 16. D gördüğüm yere ne yazacakmışım? A artı 6. Bunların hepsinin toplamı neymiş? 22. Şimdi ne yapıyoruz? Bilinenler bir arada, bilinmeyenler bir arada. Gitsin bu bilinenler. Gitsin bilinenlerin yanına. Bilinmeyenler zaten kavuşmuşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane A var.
Bu 8. 16 daha 24. 6 daha 30. At karşıya bu toplamı eksi 30 diye. Kendisi gibi bilinenin yanına gitti. 22 eksi 30 eksi 8. 4 tanesi eksi 8 ise bir tanesi eksi 8 bölü 4. Eksi 2. K noktasının koordinatlarından apsisini bulduk. Eksi 2. B'yi de şurada. B neymiş? A'nın 8 fazlasıymış. Eksi 2'ye 8 eklerseniz B'de 6 olur. Yani eksi 2'ye 6 noktası koordinat düzleminde nerededir? Şurası birinci bölge, burası ikinci bölge, şurası 3, burası 4. Yani apsisin negatif, ordinatın pozitif olduğu yer hangi bölgedir çocuklar? Şurası. Yani ikinci bölgededir. Cevabı A şıkkı demiş sanırım. Eğer öyle bir şey söylediyse yanlış söylemiş. Doğru cevabımız Bursa olacak. Aşağıdaki doğrusal grafikte su sızdıran bir varilin içinde kalan su miktarının zamana göre değişimi verilmiştir. Buna göre 24. günün sonunda varildeki su miktarı başlangıçtaki miktara göre yüzde kaç azalmış olur? İki türlü yapılabilir bu. Bir orantıdan yapacağım şimdi. Orantı doğrusal dediği zaman çocuklar bu doğru orantı. 9 günde bakın 40'tan 38,5'a ne kadar düşmüş oluyor? 40'tan 38,5'u çıkaralım bakalım. 1,5 litre düşmüş oluyor. Hemen şöyle geçtiğimiz sene öğrendiğiniz gibi orantı kurun. Orantı şudur, doğru orantı. 9 günde 1,5 litre azalırsa kaç gündekini soruyor? 24 günde ne kadar azalır? Evet, aslında şöyle baktığınız zaman 6'da 1'i olduğunu belki görüyorsunuzdur. 24'de şöyle 6'ya böl. 4 litre azalır diyebilirsiniz. Ya da göremiyoruz diyenler için doğru orantıdır hep bu, doğrusal olduğu için çaprazdakiyle çarpıp yandakine böldüğünüzde de görebilirsiniz. Yani 24'te 1,5'u çarpıp 9'a bölebilirsiniz. Ya da bakın 9'u bak sağlı sollu altlı üstlü ilişki vardır buralarda. Doğru orantıda. 9'un 1,5 tam 6 mislidir. 6 tane 1,5 lirayı toplayın. 9 lira eder. 6'da 1 o zaman 24'ü de 6'ya bölün. 4 litre azalmış olacak. Başlangıçtaki miktara göre dediği için biz kime göre alacağız? 40'a. 4 bölü 40. Bunu da iki türlü yüzdeye çevirebilirsiniz. Yüzdeye çevirelim. 40'ta 4 ise yüzde kaçtır diyebilirsiniz. Ya da bunu şöyle yüzde problemindeki gibi 4'ü 4'e böl 1, 40'ı 4'e böl 10. 10'u nasıl 100 yaparsın? 10'la çarparsın. 10 kere 1 10, 10 kere 10 100. Yüzde 10'muş.
Bir karton üzerine koordinat sistemi çizilmiş kağıtla ABCD karesi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yukarıdaki koordinat sistemi üzerinde verilen ABCD karesi ABCD üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Hemen katlayalım. Şimdi ABCD'nin üzerine oturacaksa demek ki bu o tam ortasından katlandığı anlamına gelir. O zaman bu bizim verdiğimiz kaç kare içine çizilmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani dikeyde 6 karelik alan kaplayan 6 kısmı kapladığı için tam bunun uçları nereye gelir? Tam yarısı olan 3. 1, 2, 3. Şöyle olacak şekilde katlanmış demek ki. Ancak bu şekilde A ile B, C ile D'nin üstüne gelir. Şu an şeklimiz bu. Ardından devam ediyorum. Tekrar katlıyor. Daha sonra yeni oluşan şekil D, C'nin üzerine gelecek şekilde katlıyor. Bu sefer sağ tarafa doğru bir katlama oluyor. D madem C'nin üzerine çakışacak, demek ki tam ortasına gelecek şekilde katlanma olacak. Yani orta çizgiden katlama dediğimiz şekilde katlama da olur bu. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 gene tam orta 1, 2, 3. Yani en son hali şu oluyor gördüğünüz gibi. Evet. En son hali gösterelim ki diğer yerleri bir silelim. Gözümüz şaşırmasın. Evet, sildik. Şimdi aldık noktaları bakıyoruz. Tek tek bakalım. 1'e 1 noktası var mıdır? Bakın köşelerde 1'e 1 noktası var. Şurası x1, y1 var. Ardından 4'e eksi 2 var mıdır? Tabii ki vardır. X4 bakın 1, 2, 3, 4. Şurası eksi 2. 4'e eksi 2 vardır. Sonra bakın x1, y eksi 2, eksi 1, eksi 2. Şurası orijinse o da vardır. Ama x4, y0, yani bu ne demek oluyor? Y'nin üzerinde olan bir koordinat yoktur. Evet, gelelim son sorumuza. Son sorumuzda biraz eğlence yapmak istemiş sanırım. Yukarıdaki adımlar uygulandığında koordinat sisteminde hangi harf oluşur demiş. Hemen koordinat sistemimizi çizdim. Y, X uç noktaları eksi 2'ye 3, x eksi 2, y 3. Evet, eksi 1, eksi 2, 1, 2, 3. Buraya K dedik. Eksi 2'ye eksi 3, x 2, eksi 2, y eksi 3, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şurası. Buraya da L dedik. Hemen birleştirelim. Bir doğru parçası oluşturun diyor. Oluşturduk.
Oluşan doğru parçasının orta noktasını bulunuz. Burada M deyiniz. Toplamda bu uzunluğu kaçtır? 3 buradan, 3 buradan. Toplamda uzunluk 6'dır. 6'nın tam ortası 6 bölü 2 3'tür. Yani 3 ineceğiz. 3 bakın. 3 birim. Orta noktaya M dedik. M'yi önce 4'e 3, sonra da 4'e eksi 3 ile birleştirin diyor. X'i 4, 1, 2, 3, 4. Y'si 3. X'i 4, Y'si eksi 3. Bunlarla birleştirin diyor. Birleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi K harfi çıktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herhangi bir dil sürçmesi olduysa affedersiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.